Yayın geldi mi? Tamamdır, gecikmeli geliyor sanırım birazcık. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün CS Camp 24 adaylığı için Özyeğin Üniversitesi'nden Nazlı Çiçek Özbek arkadaşımız var. Adaylık hakkında kendisine sorular sorabileceğiz. Ondan öncesinde ben CS Camp'tan bahsedeyim birazcık. Önceki senelerde bildiğiniz gibi 2 günlük bir hani aslında küçük CSCon olarak eğitimler yapılıyordu. Bu sene daha çok CS başkanlarına ve ekiplerine yönelik eğitimler olsun ve birazcık da işte okulların etkileşimde olduğu bir etkinlik olsun istedik. Bunun için önceki seneki CS temsilcileriyle de yani iletişime geçiyoruz. Onun dışında yine böyle yazılım şirketlerinin CEO'larının katılacağı ve işte networking oturumlarının bol olacağı bir etkinlik aslında biz hayal ettik. Ev sahibinin de yorumuyla bunları gerçekleştirmeye çalışacağız. O yüzden Nazlı önce kendinden bir bahsedebilirsen sonrasında hemen sunuma geçebiliriz.
Tabii ki. Herkese merhaba. Nazlı Çiçek Özbek ben. Özyeğin Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Elektrik elektronik bölümüyle yan dal yapıyorum aynı zamanda. Şu an 3. sınıftayım. Bu sene IEEE Özyeğin Üniversitesi'nde Computer Society Başkanıyım. O şekilde.
Çok memnun olduk. Teşekkürler.
Memnun oldum.
İstersen hemen sunuma geçebiliriz.
Tabii ki.
CS'in özü etiketleri geliyor. Onları da ekrana verelim hemen.
Şu anda görebiliyor musunuz sunumumu? Gözüküyor herhalde. Tamamdır.
Şimdi geldi.
Geldi mi? Tamamdır.
Tamamdır. Sendeyiz. Süren 10 dakika.
Tamamdır. Merhabalar herkese tekrardan. Biliyorsunuz bu sene Özyeğin Üniversitesi IEEE Öğrenci Kolu olarak CS Camp adayıyız. Sizlere hem okulumuzdan hem kampüsümüzden bahsetmek istiyorum. Adaylık sunumumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle IEEE Özyeğin Üniversitesi nedir, kimdir, içimizde kimler var, ekibimiz kim, bunlardan bahsedeceğim. Ardından rektörümüzden birazcık bahsedeceğim. Sonrasında geçmiş etkinliklerimiz, geçmiş ev sahipliklerimiz, kampüsümüz, auditoriumlarımız, amfilerimiz, fuaye alanlarımız, ardından kampüsümüzdeki işletmeler, yemek imkanları, sponsorluklarımız, ulaşım imkanları, konaklama ve son olarak da eğlence kısmına geçeceğiz. IEEE Özyeğin Üniversitesi, 2014 yılında kurulan kolumuz 5 adet teknik komitesi ve tanıtım tasarım ekibiyle 10 yıldır teknik eğitimler, atölyeler, teknik projeler, teknik geziler ve seminer gibi çalışmalar yürütüyor. Şu anda 650'den fazla aktif üyemiz var, 60'tan fazla ise global IEEE üyemiz var. Bu da bizi okulumuzdaki en köklü ve en aktif kulüplerden birisi yapıyor aslında. Bu sene de Boğaziçi Üniversitesi IEEE Öğrenci Kolu'yla ve İstanbul Teknik Üniversitesi IEEE Öğrenci Kolu'yla kardeş öğrenci kollarıyız.
Ekibimizle tanışın. Burada yönetim kurulumuzu ve komitelerimizi görüyorsunuz. CS, RAS, ComSoc, PES ve VIA olmak üzere 5 tane teknik komitemiz var. Bunlardan RAS hariç hepsi şu anda global durumda. RAS'ı da bu sene global yapma konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Rektörümüz Profesör Doktor Barış Tan, yeni rektörümüz aslında. Rektörümüzle CS Camp konusunu paylaştık ve bu etkinliğe oldukça sıcak baktığını belirtti kendisi. Desteklerini de bizden esirgemeyeceğini söyledi bu konuda. Aynı zamanda Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanımız ve IEEE Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı olan Hasan Sözer hocamızla da bunu paylaştık ve o da aynı şekilde etkinliğe sıcak baktığını söyledi. Aday olduğumuza çok mutlu olduğunu belirtti. Biraz geçmiş etkinliklerimizden bahsetmek istiyorum. Geçen sene toplamda 20'den fazla etkinlik gerçekleştirdik. Burada sadece 3 tanesini görüyorsunuz. Global Game Jam, Drone Semineri, Career Talks gibi. Çok aktif bir sene geçirdik. Bu sene de öyle olmasını planlıyoruz. Geçmiş ev sahipliklerimiz. Geçen sene ComSoc Summit'te, 2 sene önce ise RASCamp'ta ev sahipliği yaptık. Hem bizler için hem de umuyorum ki bütün katılımcılarımız için çok güzel geçmişti. Ev sahipliğimizi güzel bir şekilde yerine getirmiştik. Kampüsümüz 280 bin metrekarelik alana kurulan kampüsümüz bize etkinlik için aslında çok güzel bir ortam sunuyor. Kampüsümüzü şuradaki mühendislik fakültesinde veya şurada gördüğünüz hukuk fakültesinde yapmayı planlıyoruz. Bu da biraz duruma göre değişiyor aslında. Şöyle, kampüsümüzde 2 tane auditorium var. Bir tanesi hukukta, bir tanesi mühendislikte yer alıyor. Etkinliğin planlamasına ve gidişatına göre bu iki auditoriumdan birinde gerçekleştirmeyi planlıyoruz etkinliğimizi. Amfilerimiz yan oturumlar için kullanıma açık, gayet geniş, ferah ve yüksek kapasiteli amfiler olduğunu söyleyebilirim. Sol tarafta ise bu sene başında yaptığımız kulübümüz için olan tanışma toplantımızdan bir fotoğraf görüyorsunuz aynı zamanda. Fuaye alanları iki auditoriumun da hemen çıkışlarında bu şekilde açık alanlar bulunuyor. Bunlar işte stand kurmak, ürün göstermek ya da işte network etkinlikleri için, aynı zamanda kokteyl tarzı masa kurulan etkinlikler için çok elverişli alanlar. Bu etkinlikte de CS Camp'ta da bunları aktif bir şekilde kullanmayı planlıyoruz. Kampüsümüzdeki işletmeler hem yemek için hem tatlı için hem kahve için aslında birçok işletme bulunuyor kampüsümüzde. Etkinlik için kullanılabilecek işletmeler için özellikle şurada öğrenci merkezinde gördüğümüz işletmeler, buradaki mühendislik fakültesi, hukuk fakültesi, işletme fakültesi ve skola kısımlarını aktif şekilde kullanabiliriz. Yani şurada görmüş olduğunuz bütün işletmeler aslında etkinlik sırasında aktif olarak kullanılabilir.
Yemek konusunda az önce bahsetmiş olduğum işletmelere ek olarak işte okulumuzun yemekhanesini de kullanabiliyor tabii ki katılımcılarımız. Aynı zamanda da kampüsün hemen dışında yer alan Popeyes ve Burger King gibi fast food restoranlarından da yararlanabiliyorlar. Sponsorlarımız Waffle Works ve Black Coffee'de yine kampüsümüzün yakınında olan işletmeler. Onlarla konuşup anlaştık ve CS Camp sırasında gelip standlarını kurup bizlere ürün dağıtımı yapmayı kabul ettiler. Bunun da etkinliğe bir artı olacağını düşünüyoruz. Konumumuz gördüğünüz üzere Çekmeköy'de, İstanbul'da yer alıyoruz. Ulaşım açısından M5 metrosunun kullanılması en mantıklısı oluyor. M8 üzerinden de Dudullu durağından M5'e geçiş yapıp o şekilde gelebiliyorsunuz. M5'in Necip Fazıl durağından hem İETT otobüsleri hem de okulumuzun shuttle'ları kalkıyor. Direkt olarak kampüsümüze geliyorlar. Burada da saatlerini görebiliyorsunuz. Konaklama için Zindi Home Hotel'le konuştuk. Okulumuza gayet yakın konum olarak. 2 kişilik ve 4 kişilik oda seçenekleri olduğunu söylediler bizlere. Katılımcılar için hani gayet elverişli, güzel bir otel ortamı sunuyor burası da. Eğlence konusu, İstanbul'a gelip de eğlenmeden dönmek olmaz diye düşünüyoruz. O yüzden bir parti ya da eğlence planlaması da yapmayı düşünüyoruz. Burada sene başında yapmış olduğum tanışma partimizden fotoğraflar görüyorsunuz. Hepimiz için çok eğlenceli, çok güzel <laughs> geçen bir gün olmuştu. Yine buna benzer bir organizasyonu da CS Camp için organize etmeyi düşünüyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. IEEE ile kalın, CS'in özü diyorum ben de. Teşekkürler.
Öncelikle sunumun için çok teşekkür ederim. Güzel bir sunumdu, akıcı bir sunumdu. Tam da vaktinde bitirdim.
Teşekkürler.
Öncesinde yorumlardan soruları almaya başlayabiliriz.
Peki.
Yayın birazcık gecikmeli geliyor. Ben de etkinlik için yaptığımız ön çalışmalardan birazcık daha bahsedeyim. Etkinlik için işte önceki CS temsilcilerinin bir işte listesini çıkardık. Onları davet etmeyi düşünüyoruz. Az önce bahsetmiştim. Onun dışında Bilgisayar Mühendisler Odası var. Staj imkanı sağlıyorlar öğrencilere. İşte bunu işte 800 başvuru geliyor. Aralarından 100 tane seçiyorlar. Tam da hani aslında 100 üniversitede <laughs> hani IEEE olduğu için bence CS başkanlarına bir staj imkanı sunabiliriz diye onlarla konuşuyorum. Onları davet edeceğiz. Tabii CV yolladıktan sonraki imkan size kalıyor. Onun dışında yine Digital Brain'den çağırabileceğimiz bir konuşmacı var. Ayhan Demirci. Onun dışındaki konuşmacılar için yine hazırlık yapıyoruz. Şeyden soru gelmedi henüz yorumlardan. O yüzden ben sorarak başlıyorum o zaman.
Tabii ki.
Zindi Home Hotel demiştin. Onun fiyatı hakkında bir bilgi var mı?
Şöyle açıkçası çevrede başka oteller de var hani okulumuza yine yakın olan. Bizim en avantajlı bulduğumuz otel buydu aralarından. Fakat katılımcı sayısına göre otel sayısını bile biraz aslında genişletmeyi, değiştirmeyi planlıyoruz. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ama 1500 bandının altında olacağını düşünüyorum çevredeki genel piyasaya bakınca diyebilirim.
Tamamdır. Ya bizim de aslında adaylardan beklentimiz 1500'ün altında olması. Onun dışında ulaşımdan zaten bahsetmiştin. Bunun için bir servis ayarlanacak mı? Onun için bir çalışmanız var mı?
O da aslında birazcık sayıya bağlı oluyor. Şunu örnek verebilirim. Biz birkaç hafta önce, 1-2 hafta önce sanırım Papara'ya bir gezi düzenlemiştik, teknik gezi. Hani toplu halde yapılan bir etkinlik olduğu için hani belli bir kişi sayısının üstündeyse shuttle ayarlayabiliyoruz. Hani %100 bir söz vermiyorum ama bu şekilde de yine benzer bir şey yapılabileceğini düşünüyorum. Tek bir yerden gelen bir çoğunluk olursa ayarlayabiliriz diye tahmin ediyorum. Metrodan zaten sık sık hem okulun hem İETT'nin seferleri kalkıyor. O şekilde.
Şöyle, yani okulunuz Çekmeköy'de ama Sancaktepe Belediyesi ile benim iletişimim var. Böyle bir yazı hazırlayabilirsek servisi de o şekilde çözebiliriz. O da yine söylemiş olayım.
Tamamdır.
Onun dışında CS Türkiye hocalarının hani hepsi şu an şeyde Özyeğin'de destek olacaklarını da söyledin. Hani yardımcı, aktif yardım edecekler mi? Hani öyle sorayım.
Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle rektörümüz hakkında söyleyeyim. Hani rektörümüze bunu söylediğimizde direkt dedi ki hani kulüp bütçenizden veya sponsorluklardan, onlar da yetmezse bizim fakülte bütçemizden işte karşılayabiliriz vesaire dedi. Hani bu daha işin ekonomik kısmı ama onun dışında da organizasyonda da bize sonuna kadar destek olacaklarını düşünüyorum. Hasan hocamız zaten bir sürü etkinlikte şu ana kadar her zaman yanımızda oldu. Yani çok destek oluyor bize. Bu konuda da katıldığımıza özellikle çok sevindiğini belirtti. Hani bayağı hoşuna gitti böyle bir CS Camp için bizim aday oluyor olmamız. O yüzden destek olacağına da inanıyorum bize. Öyle bir düşüncem var benim de.
Tamamdır. Son sorum aslında şu şekilde. Yani genelde bu işte parti organizasyonu, after organizasyonu yani kaynaşma açısından da çok güzel oluyor ama etkinliğin sonunda oluyor. Bir de etkinliğin başında hani networking olmasını istiyoruz. Böyle bir fikir düşündünüz mü şu ana kadar, hani başkanlar için nasıl bir networking olabilir sizce?
Şöyle aslında yine bizim diğer etkinliklerimizde yaptığımız gibi ufak işte ikramlar, kokteyl organizasyonları vesaire veya bu anlaştığımız sponsorlarımızdan gelen standlar, ürün dağıtımları sayesinde insanların bir arada olup konuşabilecekleri bir ortam yaratıyoruz. Furkan'ın sanırım şu anlık gitmesi gerekti. Bir soru varsa ben de yorumlardan cevaplayabilirim. Başka sorunuz varsa şu anda.
Bekliyorum, yoksa da sıkıntı değil, bekliyorum ben.
Kusura bakmayın, anlık bir kapı çaldı. Cevabı dinledim, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Onun dışında yorumlardan birazcık soru bekleyelim. Sunum çok güzel olmuş geldi. Ben de <laughs> yavaştan alayım <laughs> yorumları buraya.
Teşekkürler. <chuckles>
Şöyle aslında yani study case'ler hazırlayabiliriz yine başkanlar arasında. Ya bunların ya kongredeki yaptığımız paralelde aslında konuşma şansımız olmuştu birazcık. Mesela game jam'ler düzenleniyor. Hepsi ayrı ayrı düzenleniyor. Bunların kurgusu toplu yapılabilir. Bu CS Camp'ta çıkacak sonraki etkinliklere hazırlıklar olabilir. Yine bilgi aktarımı çok önemli. Yeni kurulan CS chapter'ları oluyor. Özellikle şundan bahsetmeyi unuttum. Bu etkinlik için hani birden fazla üniversite katıldığı için CS tarafından funding başvurusu yapabiliyoruz. Bu tür etkinliklerde de $1000'a yakın bir aslında bütçe gelebiliyor. Onun başvurusunu da siz chapter olduğunuz için yapabiliyoruz. Bu da diğer bir işte adaylık koşuluydu zaten.
<unintelligible> Çok güzel.
$1000 da hani 100 kişi için <laughs> çok iyi bir para. Ama yorumlardan soru gelmedi.
Çok güzel bir haber.
Hani herkes sunum güzel diyor.
Evet.
Sunum güzel olsa soru gelir. Sunum güzel ama.
<chuckles> Tüm soruları cevaplamışız o zaman sunumda.
Tebrik ederim.
<chuckles>
Tamamdır. Bir dakika daha bekleyeceğim. Yine soru gelmezse kapatabiliriz.
Tamamdır.
Yine şey sorayım o zaman. Mesela sizin aklınızdaki CS Camp nasıl bir şeydi? Hani benim bahsettiklerimle uyuşuyor mu? Yani çünkü sizin yaptığınız şey, düşündüğünüz şeyleri de ekleyebiliriz.
Aslında şöyle aslında, genel olarak hani bahsettiğin gibi bir networking etkinliği olmasını biz de hedefliyoruz. Hani insanlar birbiriyle tanışsın, kaynaşsın, vakit geçirsin, konuşmacılarımız da olsun. Hem işte sponsorluk vesaire destekleriyle bahsettiğin fundingle de böyle kaliteli, güzel bir organizasyon ortaya çıkarmak istiyoruz aslında. Gelen herkes için de hani gerçekten güzel bir etkinlik oldu, işte çok güzel insanlarla tanıştım, çok güzel anılar edindim diyebilecekleri bir etkinlik olmasını hedefliyoruz. O şekilde söyleyebilirim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Soru da gelmediği için sunum için tekrardan teşekkürler.
Rica ederim.
CS Camp'ta hepinize görüşmek üzere.
Hı hı.
CS başkanları için oylamayı ben forma ileteceğim zaten. Yarın oy kullanmaya başlayabilirsiniz. Pazartesi de açıklamış olacağız. Katılan herkese teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum katılan herkese. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.